Herkese merhabalar. Gönül Savaş Eğitim YouTube kanalındasınız. L G S iki bin yirmi beş tayfam. Kendimizin en iyi versiyonu olma yolunda ilerlediğimiz bu maratonda bir sıfırdan büyük diyerek yola başlıyoruz. Evet, çanlar artık senin için çalıyor L G S iki bin yirmi beş tayfam. Hazırsan başlayalım. L G S iki bin yirmi beş tayfam. Hani taktiklerin havada uçuştuğu, fen lisesini şöyle kazanırsın, Anadolu Lisesi'ni böyle kazanırsın, başarılı öğrencilerin ortak özelliklerinin ortalarda cirit attığı bir atmosferde sana verilen en büyük taktiklerin ve tavsiyelerin ve veya tavsiyelerin başında kitap okumandan ve paragraf sorusu çözmenden bahsediliyor. Artık herhalde sen de bu tavsiyeyi ve taktiği duymaktan şunu diye olabilirsin ya başka taktikle gelin şeklinde. Şimdi bunun altını ben doldurmak istiyorum. Diyeceksiniz ki hocam nasıl dolduracaksın? İşte kitap okumamız gerekiyor falan filan. Şimdi genç arkadaşım, ben bu hafta L G S iki bin yirmi dördü tekrar şöyle bir ele aldım. Hani biz çocuklara diyoruz ya kitap okuyun, paragraf çözün diyoruz. Hadi bakalım dakikada acaba kaç kelimeyi okumanız ve anlamanızı istiyor Milli Eğitim Bakanlığı? Bunun üzerine biraz size matematik verileriyle geldim. Hadi üzerine biraz sohbet edelim. Şimdi bildiğiniz üzere L G S iki oturumdan oluşuyor. Sözel oturum ve sayısal oturum. Sözel oturumda burada sayılarla size veriler vereceğim için matematik olarak biraz böyle bakarak konuşacağım. Kusura bakmayın. Şimdi sözel bölümde biliyorsunuz ki tam bizim dört tane dersimiz var. Bu dört ders için size elli soru soruluyor ve yetmiş beş dakika veriliyor. Peki hocam sen ne yaptın diyeceksin. Şimdi ben sözel oturumda L G S iki bin yirmi dörtteki bu elli soruda kaç kelime kullandığını Milli Eğitim Bakanlığı'nı saydım. Ve saydığım sonucunda dört bin iki yüz, yaklaşık dört bin iki yüz seksen kelime gibi bir sözcük sayısı elde ettim sözel oturumda. Peki dört bin iki yüz seksen benim için ne anlama geliyor? Şunu anlama geliyor. Sen L G S iki bin yirmi beş öğrencim yetmiş beş dakikada tam dört bin iki yüz seksen kelimeyi okuyacaksın. Okuduğunu anlayacaksın. Anladığını tekrar düşüneceksin ve yorumlayacaksın. Hadi onu bir dakikaya vuralım. Dakikaya vurduğumuzda da yaklaşık elli yedi bandında bir kelime sözcük sayısı ortaya çıkıyor. Yani hocam diyeceksin ki şimdi ben bir dakikada tabii ki elli yedi kelimeyi çok rahat okuyorum. Evet, uzmanlara göre de sizin yaş grubunuz ortalama yüz elli ila iki yüz bandında bir kelimeyi okuyabileceğini söylüyor. Peki sınavda sadece okuyup geçiyor muyuz? Hiç o soru üzerine düşünmüyor muyuz? Anlamadığımızı tekrar başa sarmıyor muyuz? Hatta metin bittiğinde metnin beşi, başını unutmuyor muyuz? Bunların hepsi hepinizin başına geliyor ve gelecek. Zaten denemelerde de artık bunu yavaş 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 Ne demek istediğimi anlıyor olacaksınız. Peki bunun üstesinden nasıl geliriz? İşte biz de L G S üzerine çalışmalarımızda sizlere hep iyi bir okur olmanızı tavsiye ediyoruz. İyi bir okurdan kasıt da şu. Elimize kitabımızı alalım. Peki eyvallah. Okuyalım, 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 okuyalım. Hayır, bu değil. Okuma alışkanlığı ve okuma becerisi böyle bir şey değil arkadaşlar. Bizlere öğrenci koçluğunda verilen eğitimde okuma alışkanlığının, okuma alışkanlığının ancak bir çocuğun sürekli, düzenli, yani istikrarlı bir şekilde okuma yapması üzerine kazanılmasından bahsetti. Peki okuma alışkanlığını kazandım. Ben düzenli bir şekilde, sürekli bir şekilde de okuyorum. Peki bu okuduğumun üzerine gerçekten yorum yapabiliyor muyum? Gerçekten okuduğumu hem bakın hızlı okuyacağım, doğru okuyacağım ve en önemlisi de hızlı anlayacak mıyım? İşte Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizlerden istediği ve bizlerin de eğitimcilerin de sizlere sürekli ama sürekli okuduğunu anlama, anladığını yorumlamanın altında yatan sebep bu arkadaşlar. Bir L G S öğrencisi bir dakikada yüz elli ila iki yüz arasında evet kelime okuyabilir bir dakikada. Ancak ve ancak diyeceksiniz ki bunu okuyabiliyorsak sınavda nasıl zamanımız yetmiyor? İşte altında yatan sebep bu. Bir kelimeyi, bir soruyu sadece bir kere okumuyoruz sınav esnasında. Yeri geliyor, yeri geliyor bir soruyu iki kere, üç kere okuyoruz. Hatta birçok soruyu bu şekilde okuyoruz. İşte bu sebepten dolayı Milli Eğitim Bakanlığı da sizlerden okuyan, okuduğunu anlayan ve okuma becerisi gelişmiş, okuma alışkanlığı kazanmış bir öğrenci istiyor. Genç arkadaşım, yolun başındayız. Ağustos ayındayız. Şimdi L G S'de kendimizi başarılı kılmak için haydi harda bugüne kadar hiç okumadıysak hayda sürekli hadi kitap okuyalım gibi bir tavsiyeyle sizlere gelmedim. Zaten kitap okuma alışkanlığı ve okuma becerisi bu yaşa kadar gerçekten biz eğitimcilerin sizden istediğiydi. Ancak şunu yapabilirsiniz. Hani günde kaç soru çözmeliyim diye yaklaşacağımıza, bu videoyu özellikle ailelerinizle birlikte izlemenizi de o sebepten istiyorum. Anne, baba, ben günde kaç soru çözmeliyimi artık bir kenara bıraktım. Ben L G S öğrencisi olarak artık çanlar bizim için çalıyor dedik. Acaba okuduğumu anlıyor muyum? Okuma becerim var mı?
Bu becerim neticesinde gerçekten okuduğum üzerinden şöyle şöyle paragraflar, böyle böyle grafikler <laughs> üzerinden ben L G S'de başarılı olabilecek miyim? O sebepten dolayı bunun üzerine çalışmanızı ve okuma becerisi, okuma alışkanlığı üzerine doğru okuma ama hızlı anlamayı kendimize kod edinerek, yol edinerek bir yol haritası oluşturmanızı istiyorum. Bunun için de yardım alabileceğiniz hızlı okuma kursları, doğru okuma, hızlı anlama kursları var. Buralardan da yolun başındayız. Size yok teknolojiyle arana mesafe koy, yok arkadaşlarınla mesafe koy gibi bir tavsiyeyle gelmedim. İlk kural bir, madde bir. Anne baba, ben L G S öğrencisi olarak doğru okuyor muyum? Okuduğumu anlayıp yorumlayabiliyor muyum? Bunun testini kurumlara gidip yaptırabilirsiniz ve bunun üzerine de hatta böyle ufak ufak birkaç haftalık, birkaç seanslık kurslar var. Bunları alabilirsiniz. Unutma, zaten akademik bilgiyi Ağustos'tan sonra, okullar açıldıktan sonra çok rahat alacaksın genç arkadaşım. Ama bu süre zarfında hani bazı eğitimcilerimizin tavsiyeleri var ya, işte Temmuz ve Ağustos ayında sekizinci sınıfın ilk konuları bitirilmeli. İlk üç hatta dört ünite bitiren diyen eğitimci duydum. Bu tavsiyeleri bir kenara bırak. Sen an itibariyle bu videodan sonra lütfen kronometre al eline. Bir dakikada kaç kelime okuyorsun? Bunu bir çıkar. Ve bunu çıkardıktan sonra da hemen bir istatistik verilerle videonun başında paylaştım. Bakın yetmiş beş dakikada Milli Eğitim Bakanlığı sizden, tekrar söylüyorum, dört bin iki yüz seksen kelimeyi okumanızı ve okuduklarınızın üzerinden de bu soruları yapmanızı istiyor. Kendi ana dilimizde, bakın ana dilimizde gelen sorulara sanki yabancı dildeymiş gibi hareket etmeyelim. Bu videoyu da burada bitirelim, sonlandıralım. Önemli olan dediğim gibi ilk adımı çok iyi atıyor olmak. Ağustos ayı biraz mızmızlar ayıdır. Ama bunu da zaten Ağustos ayının sonuna doğru üzerimizden atacağımıza eminim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.